Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü ve lezzetiyle iştah kabartan, yapımı çok kolay, yiyen herkesten tam puan alacağınız kozalak mantısı tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz mantının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 2 adet yufka kullandım. Yufkanın 2 tanesini üst üste tezgahın üzerine açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yufkamızı keseceğiz. Sizlere pratik bir yöntem göstermek istiyorum. 2 adet yufkayı üst üste koyduktan sonra ikiye katlıyorum. Sonra tekrar ikiye katlıyorum. Tekrar ikiye katlıyorum. Geniş kısmından başlayarak ortadan ikiye kesiyorum. Bu yöntemle yufkalarımızı üçgen olarak kesmiş olduk. Hepsinin ölçüsü de aynı oldu. Kesmiş olduğum yufkaları ikişerli üçerli olacak şekilde tezgahın üzerine tekrar koyuyorum. Bunları da 3 eşit parçaya kesiyorum. Yufkalarınız küçük ise 2 parçaya da kesebilirsiniz. Benim almış olduğum yufka büyük olduğu için 3 parçaya kesiyorum. Yufkaları sarmak için bir adet pipete ve suya ihtiyacım var. Yufkanın bir tanesini alıyorum ve açıyorum. Geniş kısmından başlayarak pipete sarıyorum. Bu aşamada yufkanızı sararken çok sıkı sarmamaya özen gösterin. Uç kısmına geldiğimde iki parmak bırakıyorum, suya batırıyorum. Bu kısmı da tekrar sarmaya devam ediyorum. Yufkayı avucumla sıkarak pipetten çıkartıyorum. Yufkayı sararken çok sıkı sararsanız kızartma esnasında pişmez. O yüzden ne sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde sarın.
Bu mantı gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Yufkalarınızı bu şekilde sararak buzluğunuza koyabilirsiniz. Mantınızı yapmak istediğiniz zaman çıkartıp kızartarak kolayca bu mantıyı yapabilirsiniz. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkaların hepsini bu şekilde sararak alıyorum. Diğer taraftan da genişçe tencerenin içerisine sıvı yağ koydum. Bol sıvı yağını kızdırdıktan sonra yufkaları içerisine atıyorum. Yufkaların her tarafı altın sarısı rengini oluncaya kadar kızartıyorum. Bu aşamada yufkalarınızı çevirmek için herhangi bir maşa ya da kevgir kullanmanıza gerek yok. Tavanızı ya da tencerenizi sallayarak çevirebilirsiniz. Bu sayede yufkaların her tarafı eşit oranda pişecek. Arada bir sallayarak yufkalarımızı kızartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yufkaların her tarafı eşit olacak şekilde kızardı. Kevgir yardımıyla fazla yağını arındırarak alıyorum. Yufkalarımızın hepsini bu şekilde yaparak kızartacağız. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Yufkaların hepsini kızartarak aldım. Başka bir tavanın içerisine 150 gram kıymayı ekliyorum. Kıymanın üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. Kıymayı karıştırarak kavuruyorum. Tavanın içerisinde bu şekilde bırakarak kıymanızı kavurursanız topaklanma olur. Karıştırarak kavurursanız tane tane olur. O yüzden sizlere tavsiyem pişirirken mutlaka kıymanızı karıştırın. Yeterince kavrulmuş olan kıymaların içerisine bir adet kuru soğanı ekliyorum. Kuru soğanın diriliği geçinceye kadar kavuruyorum. Kıymalı harcımızın içerisine baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biberi ekleyerek tekrar karıştırıyorum.
Kavrulan kıymayı ocağın üzerinden alıyorum. Hala çok sıcakken çeyrek demet maydanozu içerisine ekliyorum. Tavanın ve kıymanın sıcağıyla maydanozlar diriliğini kaybedecek. Bu bizim için yeterli. Kıymalı iç harcımızı kenara alıyoruz. Tarifimde bir kase yoğurt kullandım. Yoğurdun içerisine 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Yoğurt tamamen pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Yoğurdumuzu da kenara alıyoruz. Artık bütün malzemeleri birleştirme zamanı. Servis tabağına alarak kenar kısımlarından 2 parmak taşıyacak şekilde büyük yufkalardan diziyorum. Daha küçük ve yuvarlak olanları da iç kısma dizeceğim. Yufkaların ilk sırasını dizdim. İkinci sırasını da diğerlerinin üzerine gelecek şekilde koyuyorum. Yufkaları dizme işlemi bittikten sonra tam orta kısmına yoğurdun hepsini boşaltıyorum. Hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harcını da yoğurdun üzerine döküyorum. Daha hoş gözükmesi için üzerine biraz da maydanoz serpiştiriyorum. Gerçekten çok leziz, görüntüsüyle muhteşem bir mantı hazırladık. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sizlere bir de bu leziz kozalak mantısının iç dokusunu göstermek istiyorum. Sarımsaklı yoğurt ve üzerine koymuş olduğumuz kıymalı harçla gerçekten çok lezzetli oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.